Evet arkadaşlar, Asya'nın kuzenleri geldi. Kuzenleriyle oynuyorlar. Bu Mustafa abisi, halasının oğlu. Bu da Alihan, teyzesinin oğlu. Üç tane daha kuzeni var ama onlar şu anda yok, evdeler. Ne yapacaksınız bugün?
Asya ile oyun oynayacağız.
Evet, ne oynayacaksınız?
Bahçede oyun oynayacağız.
Evet, topunuz yok mu sizin?
Yok.
O zaman getirelim mi?
Getirelim.
Tamam, hadi getirelim, oynayalım hep birlikte.
Ben topu var.
Var mı topun?
Evet.
Nerede? Babanın odasında. Niye getirmedin peki? Bak yine terliklerini ters giymişsin Asya. Onları düzleyelim, olur mu? Evet, Mustafa abisi düzlüyor şu anda. Alihan abisi, sen de top bulur musun? Top vardı hani, topunuz nerede?
Mustafa'nın annesi uzaya yolladı o topu.
<laughs> Uzaya mı? Niye?
Top yok.
Mustafa, annen kızıyor mu yoksa?
Top patlak yaptı.
He, o zaman gelirken evden getirelim bir dahakine. Asya'nın çok topu var.
Evet, iki bir. Bir tanesi ikiydi.
Tamam.
Evet, yek. Ama yek. Ama Barbie. 232 tane yanlışlıkla. Anne Barbie.
Tamam, bir daha Barbie'li topunu getirelim, oynayalım, olur mu?
Barbie. Tamam, yakalama oynayalım. Bak Barbie. Sen bol Asya yakala, beni bol. Bak Barbie gel. Hadi. Bak hızlı koş.
Hadi saklambaç oynamaya karar verdiler. Kim ebe?
Ben.
Ben.
Tamam. Hadi yum bakalım.
Saklanın.
Sadece sen kaça kadar? 10, 20, 30. Hayır, hayır, hayır. 10, 20, 30.
1, 2, 3, 4,
Koş Asya koş, saklan.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklan.
Hazır mısınız? <laughs> Asya dayanamadı.
Asya sobe.
Koş Asya koş, ebele. Koş, Alihan'ı Mustafa bulacak, sen değil. Bura gel. Çamura basma Asya. Hadi Mustafa, hareketlen birazcık. Bakalım Alihan nerede? Bulabilecek misin?
En son giden çünkü burada.
Alihan da iyi saklandı. Nereye saklandıysa. Asya geç kaldın ama yine de ebele hadi.
Aşağı. Şöbe.
Evet.
İki.
Seni gördüm.
İki.
Koş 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 koş.
Sobe, sobe.
Sobe.
Alihan bayağı bir gitmiş.
Sobe.
Alihan koyar mı?
Evet, sıra Alihan'da.